Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F U T on dokuz oynayacağız. Arkadaşlar bu hesapla yeni başladım. Ben Galatasaraylı olduğum için takımımızın ismi Galatasaray olsun. Günlük ödül var. Bugün Jumbo Gold paket verdi. Bir tane Tots'ten açalım. Aha iyi verdi. İspanya sağ kanat Suso geldi. Milan'dan. Bakalım başka bir şey gelmedi. Bundan açmayalım. Şu Jumbo Gold paketi açalım. Aha iyi verdi. Brezilya. Sol orta saha West Ham United. Philip Anderson geldi. Güzel. Aa, başka. Oh, Muhammed Salah geldi değil mi? Muhammed Salah mı? Aynen. Bak çok iyi oldu Muhammed Salah'ın geldi. Ah, kötü verdi. Almanya orta saha. Julian Draxler geldi. Şu kim P S G'de? <laughs> Rabiot mu? Hiç benzetemedim. Bakalım. O Dekro paketten var üç tane. Reklam verecek ama başlamadan önce. Ben kesiyorum reklamı. Arkadaşlar paketten orta saha Naldo geldi. seksen sekizlik doksan dokuz Cristiano Ronaldo verdi. doksan, doksan dokuzluk Cristiano Ronaldo verdi. Aa, doksan dokuz. Çok iyi ya. Ben dedim bu paketten iyi çıkıyor diye. Son iki hakkımız kaldı ama. Açalım. Kim verdi? Fransa kaleci Loris. doksan bir. Tamam iyi koyarız kaleye. Yine Rabiot geldi. Bir daha açalım. Son paketimiz. Güzel bir şey gelsin. Bu hangi ülke? Kaleci Inter Milan. Samir Handovic. O doksan yedi De Gea geldi. Niye Handovic'i gösterdin bize? Direkt De Gea'yı göstersene. doksan yedi De Gea. Alisson falan vermiş. İkon açalım ya. İkon versin. İtalya orta saha Chelsea. Bakalım bir şey vermiş mi? Yok. Ya ikon ver artık, Allah Allah. Ya bir an şey sandım, Militao sandım. Real Madrid deseydi Militao'ydu. Takım yapalım, daha sonra maç yapacağız arkadaşlar. Size paketten çıkan kartlarla böyle maç yapıyorsunuz. De Gea altta chemistry ve rating gözüküyor.
Bunları koyalım defanslarımızı. Kimya almadı, bu kötü oldu ya. C M kötü ya, dur. Pozisyon olmasın. Şu C D M'yi koyabiliriz. Aynen bunu koyalım. Şunu da en iyi yapalım. Orta saha başka yok mu ya? Orta saha yok. Allah Allah. Çok düştük. C D M abi yetmiş beşlik adamlar var. Bırak ya. Sağ beki yapalım. Sağ beki adam görmüştüm. Carvajal'i görmüştüm. Sağ orta saha vardı ya. Sağ kanat Salah koyalım buraya ya da ha, şu Suzo'yu mu koysak? Bakalım Suzo yetmiş bir rating, otuz sekiz chemistry. Salah koyalım. Yap onu R V. Muhammed Salah. O yetmiş bir yirmi sekiz yapıyor. Yok, öbürünü koyalım. Suzo'yu koyalım. Nur, nur, nur. Tamam. Çok kötü oluyor takım ya. Kimya filan. Ronaldo'yu koyduk. En iyi yap. Ya da bir tane daha santrafor vardı. Aa, dizilişi unuttum. dört üç üç yapardık ya. Abi ya yok, harbiden orta saha yok. Sol bek. Ha, şu seksen beşlik adamı koy ya. Sol orta saha bakalım. Tamam, doksan bir rating, altmış dört chemistry oldu. Save'leyeceğim şimdi. Rating doksan bir. Chemistry altmış dört. Tamam, save yaptık. Şimdi maç yapacağız arkadaşlar. Bir tane seksen altı üzeri adam verecekmiş. Yok, değiştirelim bunu ya. Ha, kötü olsun. İki tane Jumbo Gold verecek kazanırsak. Bu bizim kadromuz. Atak yapalım. Bunlar da onların kadrosu da. O nasıl diziliş? Maç başladı.
Şu anlık önemli pozisyon yok. Ya bunu kazanmamız lazım ya. doksan dokuz Ronaldo, doksan yedi D G'ye var. Biz çok güçsüz mü olduk, güçlü mü olduk? Sol taraf, sol bek kötü oldu. Orta saha gitti zaten. Hayır hayır, yemeyelim. Adam şut vurdu. Ya yedik ya. Nasıl yiyor? Adam otuz bir metreden atmış doksan yedi D G'ye. Olsun, çeviririz. Moral bozmak yok. İlk yarı reklam verecek. kırk beş kesiyorum. Hayır. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci yarı elli birinci dakika. Ya çevirelim maçı ya. Hayır hayır. Hayır. Yeme, sakın yeme. Hayır. Ya yeme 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 ya. Yedik ya. Dur, kaydediyor mu? Ne oluyor? Üstten mesaj gelip duruyor. Hadi hepiniz ata. Çevirirsek çevirdik. Yoksa kaybettik gittik. Çok kötü olur. Çok kötü olur. Bir gol daha mı yiyeceğiz? Tamam, Carvajal almış. Abi atak bile yapamadık ki ya. Ya oyun istemezse kazanamazsın işte. Hadi ya, öf. Yok daha ne çevireceğiz. Bitti zaten maç. Al doksan. Bir şey de gelmiyor. Bitti. Kaybettik iki sıfır. Paket bile vermedi. Abi kaybettiğimiz takıma bak. Görüşürüz.